Arkadaşlar. Bu yeni yaptığım bir deneme. MT3608 yükseltici, normal TP4056 ve uzun süre dayanıklı olsun diye iki tane çıkma TP, bizim 18650 pillerimiz. Şu ampulde 12 voltluk 150 miliamperlik bir ampul far şey yani LED diyot. Çek boştayken yani şeydeyken bağladığım zaman 150 miliamper çekiyor. Bu sistem komple çalışırken MT3608 ile beraber 620 miliamper çekiyor. Bayağı güzel, güçlü bir ışık veriyor. Ama söylemek istediğim şu. Yani eğer ben bu LED diyotu 12 voltla direkt bağlamış olursam, 3S'li bir devreyle bağlamış olursam, harcayacağı enerji yalnızca LED gücü olan 150 miliamper. Şöyle düşünebiliriz. Bu 620 çektiğine göre 4 kat. Yani bu sistemle 1 saat çalışacaksa 3S'li bir devre yaptığım zaman 4 saat çalışacak demektir. Yeter.